Kitabı okumaya başladığınızda belki dil ve anlatım şekli size ağır gelebilir. Kitap için fable benzeri denilebilir. Adından da anlaşılacağı üzere kitabın baş karakterleri hayvanlar. Domuzlar, atlar, kazlar ve güvercinler kitapta geçiyor.
Öncelikle hayvanlar tarafından başlatılan ayaklanma sonucu beylik çiftlik adını değiştirir ve hayvan çiftliği olur. Tabii çiftlik sahibi Jones Bey'imiz çiftlikten kaçar. Hayvan çiftliğini yöneten iki domuz var. Aslında bu kitapta domuzlar biraz üstün ırk gibi anlatılarak Nazi Almanya'sına da dokundurulmuş.
Snowball ve Napolyon isimli bu iki domuz bütün çiftliği yönetmeye başlar. Bu esnada çiftliğe bildiğimiz insanlar tarafından saldırılır. Hayvanlar bir şekilde bu saldırıyı püskürtür. Snowball, insanların açtığı ateş sonrası saçmalar nedeniyle sırtından yaralanır. Snowball artık hayvanlar için kahramandır. Sonraları Snowball bu çiftliğe bir yel değirmeni yapmak ister ve Napolyon bunu ilk başta reddeder. Bunun sonucunda Napolyon tarafından yetiştirilen köpekler Snowball'ı çiftlikten kovalar ve bir daha Snowball'dan haber alınmaz.
Snowball'un çiftlikten kaçmasının ardından hayvanlar başta bunu kabullenemezler. Ancak Squealer isimli bir domuz, o en başından beri Jones ile anlaşmış, onun ajanıydı. Sırf gösteriş olsun diye bilerek vurulmuştu. O bir hain diyerek homurdanan hayvanları susturur ki, sonraları aynı Squealer o yaraların Napolyon tarafından açıldığını söyleyecektir. Hatta Snowball hiç savaşta bile yoktur. Hayvanlar bir şekilde Squealer'e inanır ve olaylar hep böyle yaşanmış gibi hatırlarlar. Tabii bir eşek arkadaş her şeyi doğrusuyla hatırlar.
Ardından Napolyon yel değirmeni yapmaya karar verir ve yel değirmenine başlanır. Önceleri kötülenen yel değirmeni sonradan Napolyon tarafından övülür ve bunun fikir babası Napolyon gösterilir. Hayvanlar bin zorluk altında değirmeni inşa eder. Fakat değirmen yıkılır ve suçlu olarak Snowball gösterilir. Bu özellikle yılmadan çalışan at Boxer tarafından hiç umursanmaz. Boxer, Napolyon daima haklıdır der. Snowball'ı hain olarak kabul etmeyenlerin sesi çıkınca koyunlar dört ayak iyi, iki ayak kötü şeklinde meğlemeye başlar. Tabi bu sonradan tekrardan değişir.
Günlerden bir gün domuzlar artık iki ayakları üzerinde yürür. Asla ve asla anlaşma yapılmayacak denilen insanlarla aynı masaya oturur ve kadeh tokuştururlar. Kitap en son böyle bitiyor.